Üniversitesi tarih. Sen neler yazdın kanka tercihe?
ODTÜ makina, ütü makina.
Oğlum senin sıralaman 630 bin. Nasıl olacak ODTÜ makine?
Geçen sene çocuğun sıralama 700 bin. Nasıl olsa gelmez diye ODTÜ'yü birinci sıraya yazıyor. O sene de bir kişilik kontenjan kalmış. Kimse de yazmamış. Bizim çocuk tak diye giriyor. Alacaklar kanka, nasıl almayacaklar?
Başladık hocam, yeni sene yeni çocuklar. Boş yer var orada, ne o? Ulan rektör bey, yani puanı yetip tercih eden herkes burada. Başka kimse tercih etmiyor. Hani bir tane 700 binde bir çocuk var ama. Alın o çocuğu canım ama yazıktır orası. Boş durmasın abi. O kadar kaloriferi. Hadi hadi ben çok kötü gözüküyor. Gel bak hadi arkadaşınıza merhaba deyin. Gel gel bak, Türkiye birincisi, üçüncüsü hep burada. Sen çok ezdirme kendini ha. Sözel kalk. Evet, bir hafızayı yoklayalım bakalım. Evet. Yarı açı formülleri. Var mı cevaplayacak olan? Hadi sen de kaldır bakayım, herkes kaldırdı hadi.
Hocam ben bilmiyorum ki.
Hani kosinüs vardı, sinüs vardı.
Sinüs hocam benim kışın acayip tıkanıyor.
6 kere 8.
6 kere 8. 76.
Aşkta dertler katmer katmer, dertlenirsem hak ver hak ver. Şeytan diyor.